Selam, şimdi deneme analizini yapıyorum. Dört tane yanlışım çıktı. Dört de dil bilgisi zaten. Galiba dil bilgisi çalışmam <laughs> gerekiyor. Galiba. Ee, şimdi bunların analizini yapıyorum. Sorularına bakmaya çalışıyorum ama bunun e, çözümleri bu şekilde açıklamalı mı verilmiş sadece, yoksa başka bir yerde var mı anlamadım. Bilginiz varsa yorumlarda yazarsanız sevinirim. Çünkü bu şekilde anlayamıyorum yani ben. Beğenmedim yani bunu, video çözümü olması gerekiyordu bunun. Ee, öyle. Devam edelim.
Ç E I yirmi yedi Ç I.
Herkese selam, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bu videoda böyle karışık vlog tarzında bir şey çekiyorum. Böyle sabah erken uyandım, böyle bir düzene gireyim, motive olayım tarzında. Bayağı bir erken uyandım ama az önce bir yarım saat kadar uyuyakalmışım. Orayı çok çaktırmıyoruz. Ee, bu şekilde ilk defa gelenler için ben Rabia ve maalesef ki ikinci mezun senem oluyor. Bu sayfada da böyle size Y K S içerikli vloglar, ders çalışma günlükleri çekmeye çalışıyorum. Şimdi e, zaten gördüğünüz Türkçe denemesi çözdüm. Burada da bölme bölünebilmede şeye kadar geldim. Birebir Ö S Y M'lere kadar. Onları da kahvaltıdan sonra çözeceğim. E, o şekilde burada gözlük çerçevemi değiştirdim. Önceki daha şeffaftı, bu birazcık daha griye çalıyor. Nasıl olmuş? E, onu da araya sıkıştırdım, ne alaka bilmiyorum. Neyse. Şimdi markete gideceğim. Mutfakta birkaç bir şey yapmak istiyorum kahvaltı için. Onun malzemelerini almaya gideceğim. O yüzden markete gideceğiz. O şekilde böyle karışık güzel bir vlog olur. Umarım izlemekten keyif alırsınız. Ee, kanala da abone olursanız çok sevinirim. Hadi geçelim videoya, devam edelim bakalım neler yapacağım. Mutfakta olacağız.
Evet, tekrardan masa başındayım. Şimdi şu kısımları sabah çözdüm. Şöyle. Şu birebir Ö S Y M'lerde kaldım. Şimdi şu kısımları halledeceğim. Bugün bir netlemiyor kamera ya. Niye böyle? Şuraya kadar geleceğim burada. Bu şekilde. Arkadaşlar bu kronometreyi nasıl kullanıyorsunuz ya? Ben açmayı da kapatmayı da unutuyorum. Böyle kalıyor. Evet, şu anda bitirdim. Ee, şöyle ki bölünme bölünebilme kısmında hani şu kurallardan ibaret olduğunu, bir de on bire bölümünden kalan çok çıkıyor. Hani bundan ibaret zannediyordum ama gerçekten buradaki sorularla hani güzel yorumlar yapılabileceğini gördüm. Çok hoşuma gitti. Yani şu ana kadarki çözdüğüm en iyi bölümdü. Ee, biraz gözümde büyüdü, uzun sürdü ama, e, gerçekten hoşuma gitti. Şimdi bunu bitirdim. E, ya geometriye ya da, e, biyolojiye geçeceğiz. O şekilde. Evet, biyolojiyle devam etme kararı aldım. Şöyle geometriyi daha çok seviyorum ve onu yorulduktan sonra bakmak istedim. Şimdi böyle sözel bir konuyu aradan çıkarayım istedim. Şimdi biyolojide geçen yıl kullandığım, e, konu anlatımı içinde hem de sorular da vardı bunda. Çapı ben genel anlamda seviyorum. E, bu şekilde bundan ilerlemiştim. Ama bunda birazcık şöyle gördüğünüz gibi, e, fazla ayrıntı var. Yani şu an ben konu özeti geçmek istediğim için bununla çok vakit kaybetmek istemiyorum. E, bunu beğenmiştim ama şu anda, e, bu aktif zekanın derece notlarından bunların çıktısını aldım. Kimyası da var elimde. E, bunlar hani direkt atıyorum şu hücresel yapı nokta atışı yeterli olabilecek şekilde elimin altında böyle incecik bulunsun istedim. E, buna kendim şimdi notlar falan alırım işte şuraları gerektiği yerde. Bundan ilerleteceğim. Sonra da kamp olarak da böyle hemen hızlı bir tekrar olsun istedim. Onun için de niye netlemiyorsun? Hı. Ee, Biyosem'le doktor biyoloji arasında kaldım ama Biyosem geçen sene, e, fotosentez, kemosentez kısmında o kadar verim almıştım ki. O yüzden T Y T'de de oradan devam etmek istiyorum şu anda. Eğer olur da, e, anlayamazsam falan başka bir kanala geçebilme şansım var zaten ama şu an Biyosem'le devam edeceğim. E, şimdi bunun şeyini yapıyorum. Ardından Soru çözümü olarak da bu apotemiyi almıştım. Zaten göstermiştim size. E, bunun soruları o kadar hoşuma gitti ki böyle baktım bir. E, gerçekten böyle zorlayabilecek gibi geldi bana. E, buradan canlıların ortak özelliklerini bitirmek istiyorum bugün. O şekilde vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Bu arada aktif zeka demişken, e, aktif zekadan yıllık koçluk paketi almanız durumunda bu tüm paketler sizin erişiminize açılıyor ücretsiz bir şekilde. Ekstra deneme kulübü de yanında hediye olarak verilmiş oluyor. E, ben buranın koçluğunu da kullanıyorum bu arada. E, dilerseniz siz de bakabilirsiniz. Bu arada yanlışlarım çıktı. Zaten hep şu tip sorularda zorlanmışımdır. Şimdi bunlara bakmam lazım. Şuralarda var. O şekilde onlara bakacağım.
Özelliklerini öğrendik, sorularını çözdük. Şimdi büyük bir üniteye seninle giriş yapacağız. O yüzden dikkatini bana maksimesi için ne lazım? Yapısına magnezyumu bulması lazım. Bitkideki klorofil
Tekrardan buradayım. E, bayağıdır bundan ilerlemiyorum. Şimdi hatta şu testle, şu testi yarım bırakmışım. Bu üçgende açılardan ilerleyeceğim. Geri kaldığımı düşünüyorum. Bunu hızlıca bitirmek istiyorum çünkü. O yüzden hemen şuralardan çözmeye devam edeceğim. Bu şekilde.